<laughs> Bu kadar puanı bulmuşken bütçemizi düzeltelim. Onun ne demek istediğini anladım ve ben istifa ettim. Bağırıyorum idmanda, kızıyorum. E Fatih bakıyorum alınıyor. Santrafor. <laughs> Bana bir bakışı var, beni dövecek gibi. Şimdiki futbol uyku verici, heyecan yok. Karşı kalede kaleciye bile pres yapıyoruz. Gitmeyen santraforu oyundan alırım. Siz İstanbul'da bile Fenerbahçe, Beşiktaş'a, Galatasaray'a pres yapacaksınız. Biliyorum dedim, şu anda içinizden gülüyorsunuz. Ama ben size bunu inandıracağım. Avrupa şampiyonu olan kadro, hatta Fatih Terim çok iyi hatırlıyorum. İkinci yarı sanki Real Madrid'de karşı oynadık dedi. Hoca dedi transfer transfer yok, zaten düştük. Dedim ki Sayın Başkan, eğer böyle düşünüyorsan hiç çalışmayalım. Ziya Doğan'ın bir duruşu var. Kimseye saygısızlığı olmaz. Ama maalesef bu düzen bu. Az parayla çok büyük işler yapılabilir Türk futbolunda. Türk futbolunun kurtulması için bütün kulüplerin şirketleşmesi şart. Sistem yok. Doğru dürüst yapmak, iki tane maç oynayanı göklere çıkarıyoruz. Olmadan, doğmadan adamı öldürüyoruz. Trabzon'da oynarken Beşiktaş takımına teklif aldım. Duyurmadım. Dedim ki başkan, ben böyle bir camiayı bırakıp da kaçarsam adamım diye sokakta gezemem.
Kulp ekranlarından herkese merhaba. Bugün çok değerli bir misafirim var. Sevgili teknik direktör Ziya Doğan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Bugün bizi ağırlıyorsunuz. Misafirperverliğiniz için hasreten teşekkür ederim. Değerli hocam, uzun zamandır teknik direktörlüğe ara verdiniz. Yaklaşık bir yedi sekiz yıldır dinleniyorsunuz. Hasatı ne zaman toplayacağız Türk futbolu olarak? Ziya Doğan'dan ne zaman yararlanmaya başlayacağız?
Konuşulacak çok şey var. Ben bir kere teknik direktör olarak hiçbir zaman kimseye ben alın demedim. En verimli çağındayım. Spor özlemini iki günde bir yedi kilometre biraz da salonda çalışıyorum. Antrenmansız <laughs> değilim, en azından sağlık açısından. Benim sorunum değil, Türk futbolunun sorunu.
Hocam Türk futbolunda o kadar çok sorun var ki.
Evet, evet. Yani ahbap çavuş hesabı. Nereden nasıl başlayayım bilemiyorum.
Hocam şuradan başlayalım mı isterseniz?
Şükür.
Benim yaşım otuz yedi. İzlediğim kadarıyla şunu çok net hatırlıyorum. Ziya Doğan futbolu kesinlikle disipliner, otoriter ve ön alan baskısını, yani presi ciddi manada kullanan bir yapınız vardı takımlarınızda. Bunu da hep sahada gördük. Trabzonspor'da gördük, Malatyaspor'da gördük, Konyaspor'da gördük, Gençler Birliği'nde gördük, gördük de gördük. Arkadaş ortamlarımda otururken şunu söylerim arkadaşlarıma. Ya Ziya Doğan'ın oynattığı futbol üç beş ikinin katilidir. Çünkü ön alan baskısı takımların geriden oyun kurmasını engellediği için o dönemde iki bin beş iki bin on, on iki on üç arası hani üç beş ikiden takımlar vazgeçmek zorunda kaldı. Yani yeni bir ekol ortaya çıkardınız aslında. Ama bugün o presi, ön alan baskısını takımlarımızda çok göremiyoruz. Herkes geriden oyun kurma derdinde, telaşında. Nasıl yorumluyorsun günümüz futbolunu?
Şimdiki futbol uyku verici. Heyecan yok. Herkes çekiliyor, topun arkasına on sekize kadar yaklaşıyor. Zaman zaman bazı takımlar önde bastığı zaman on on beş dakika içerisinde gol buluyor. Ben elimdeki malzeme, bu sadece teknik direktörlükte önemli olan bir şey var. Elindeki malzemeye neye yatkın onu bulman lazım. Eldeki malzeme hangi oyun şekline gider? Deniyoruz, olmuyor. üç beş ikide o günkü futbolcuların kenar oyuncuları çok önemli olur o zaman, yani sol beki de sağ beki de çok şey olur. Fakat kontra yediğin zaman da az adamla yakalanıyorsun. Geri dönüş Türk futbolunda özellikle santraforlar kenar oyuncuları beklerini kovalamazdı. Ve benim elimdeki malzeme dört dört iki olursa çok daha her alanda iki santrafor önde hangi tarafta bek giriyorsa o tarafı kapatıyor.
Oyun kurmaya çalışıyorsa.
İçeri girerek alanı daraltıyorlar ve pres. Her ne kadar Türk futbolunda bazı çıkar, çıkar çevreler hiçbir şey benden alamadıkları için karşı kalede kaleciye bile pres yapıyoruz. Gitmeyen santraforu oyundan alırım. Bunun tam aksi Ziya Doğan çok defans oynatıyor. İstatistiklere baktığın zaman gittiğim her takımda, özellikle Trabzon ve Gençler Birliği'nde, başka takımlarda da hep önde karşılayacaksınız. Eğer santrafor kaleciye gitmesi gerekirse kaleciye gidecek ve alanı daraltarak pres yapacak. Ve benim ilk Malatya deneyimim, ilk gittiğim takım İstanbulspor'da on bir yıl yardımcılık yaptım. İstanbulspor'da da sonra bir teknik direktörlük ama para Adana'ya kayıyor. Artık Cem Uzan şeyi bırakmak istiyor, İstanbulspor'u bırakmak istiyor. Biz de o şekilde bir çalışmamız oldu. Ancak futbolculara ilk Malatya'ya gittiğimde dedim ki Fenerbahçe stadında Fenerbahçe takımına pres yapacaksınız. Sıfır puanlı bir takım. sekizinci hafta on sekiz gol yemiş, bir gol atmış. Sıfır puan. sekizinci haftada ben gidiyorum. Futbolculara diyorum ki siz İstanbul'da bile Fenerbahçe, Beşiktaş'a, Galatasaray'a pres yapacaksınız. Biliyorum dedim, şu anda içinizden gülüyorsunuz. Ama ben size bunu inandıracağım. İdmanlarda başladık şey yapmaya falan. Ve o takımla Avrupa şampiyonu Galatasaray'a bir pres yaptık iki sıfır. Avrupa şampiyonu olan kadro, hatta Fatih Terim çok iyi hatırlıyorum. İkinci yarı sanki Real Madrid'de karşı oynadık dedi.
Halbuki göreve yeni başlamıştınız.
Evet.
Malatyaspor sıfır puanla ligin son sırasındaydı.
Evet, sıfır puanla. Hatta Malatyaspor Başkanı'yla görüştüğümüzde ikinci başkan da yanında, hoca dedi transfer transfer yok zaten düştük. Dedim ki Sayın Başkan, eğer böyle düşünüyorsan hiç çalışmayalım. Siz futbolcuyu maç kazandıktan sonra bir haftadan önce primini vereceksin. Çocuk, çocuklar mağdur. Söz dedi. Biz aldık, vurduk, gittik, devam ettik.
Son iki üç hafta önceden ligde kalmayı garantiledik. Sıfır puanını aldığımızda. Hatta Trabzonspor'un da üstünde bitirdik. Bunlar görüldü mü bazı çevreler görmek istemiyor. Ziya Doğan'ın bir duruşu var. Kimseye saygısızlığı olmaz. Öbür sene inanın başkan sağdır. Dedi ki hocam dedi çok borcumuz var. Dedim ben zaten bazı yüksek gelirli oyuncuları gönderdim. Denemelerle oyuncu aldım. O arada İlkan var. İstanbulspor'da beraber çalıştım. İkinci ligde bir takımda Karşıyaka'da mıydı neydi? Maç başı bin liraya aldım. Seçmeler yaptım. Birkaç tane daha oyuncu çıkardım ve o takımla ligde kaldık. Öbür sene UEFA Kupası'na gittik. Oradan ayrılmamın sebebi üçüncü sene Şampiyonlar Ligi'ne gidecek lig ikincisiyle aramızda yedi puan fark var. Benim çalıştırdığım takımlarda da her zaman alıp baksınlar. Ben çalıştıkça o takımın oyun disiplini ve kalitesi artıyor.
Dinamizm artıyor.
Ligin bitmesine, ilk yarının bitmesine üç hafta falan var. Fener'le, Galatasaray'la bir de Gençler Birliği'yle. Gençler Birliği de o zaman yukarılarda.
Tabii Avrupa Kupalarında yarışıyor o dönem.
Evet. Başkan dedim biz Şampiyonlar Ligi'ne gidebiliriz. Devre arası bana iki tane oyuncu alacaksın. dört yüz bin, beş yüz bin dolara bunların ikisinin maliyeti olacak. Ya hocam dedi, ikinci başkan İlhan Kavuk vardı. Ya hocam dedi biz ikinci yarı başka düşüncelerimiz var. Bu kadar şeyi, <laughs> bu kadar puanı bulmuşken bütçemizi düzeltelim. Onun ne demek istediğini anladım. Dedim ki ben Şampiyonlar Ligi'nden bahsediyorum. O üç maçı oynadıktan sonra Fenerbahçe ile beraber, Galatasaray ile beraber üç maçta o Gençler Birliği ve ligin üstündeki.
İlk, ilk üçteki takım yani tabii.
Bunların üçüyle de beraber kaldık. İçeride de dışarıda da oynadık. Berabere kaldık ve ben istifa ettim. Çünkü onların amacı başkaydı. Müsaade etmedim ve ayrıldım.
Bugün hala bu gündemler Türkiye'de ne yazık ki konuşuluyor. Devam ediyor. Değil mi hocam?
Aynen, aynen.
Aslında bir fark yok, belki artarak devam ediyor. Değil mi?
O kadar yoğun, o kadar ilkeli çalıştık ki insan bazen konuşurken etkileniyor ama maalesef bu düzen bu. Sonra Gençler Birliği ve Trabzon devreye girdi. Trabzonspor'la anlaştık. Şimdiki başkan o zaman yöneticiydi. Futbol Federasyonu Başkanı. Kendisiyle beraber konuşurken dedi ki beni niye aldınız? Ben araya adam mı soktum? Yok dedi hocam biz inceledik, en başarılı sensin. Ve Trabzon'da da müthiş bir çıkış hatırlarsınız. yirmi dört maçın yirmi ikisini kazandık. Trabzon'da müthiş uyum sağladı. Ama gittiğimde mesela Trabzon'a gittiğimde Evet, ilk dönem.
İlk dönem değil mi? İlk dönem değil mi? Türkiye Kupası'nı kazandığınız dönem.
Evet, evet. İkinci yarının üçüncü haftasıydı herhalde. Ben oraya başladığımda tabii bizim Malatyaspor'daki fiziksel değerlerimizi, testlerimiz var elimizde. İlk işim Trabzonspor'a onu belirlemek, idmanı ona göre.
Futbolcuları hazırlamak.
Evet, testleri bir yaptık. İnanın Trabzonspor Malatyaspor'un yüzde elli altında fiziksel olarak. Ben sevindim böyle çıkmasına. O arada milli takım araları oldu bilmem ne. İlk maç dedim birkaç hafta geçerse ben bunların fiziksel değerlerini yükseltirsem büyük çıkış yaparız. Ve nihayetinde de nihayetinde de öyle oldu. Milli takım araları ilk maç dedik işte benim idmanda çalıştığım on beş dakika yapabildiler. İşte milli takımı da zayıf takımlarla puanları aldık. İki kere milli takım arası oldu. O arada yüklendik ve takım her gün çıkışa başladı. Pres anlayışını Trabzonspor'da oturtamıyorum. Fiziksel değerleri de yüksek değil ama idmanda hep şey yapıyorum, çalışıyorum. Bir de inceledim Fatih, Te- Fatih Tekke'de beş kilo, işte diğer oyuncularda dört kilo, üç kilo, hep böyle yağ oranları da yüksek. Tabii Fatih çok kaliteli bir santrafor. Ben dedim bu takımın böyle çıkması benim için iyi oldu. En azından teşhisi koyduk. Ne yapabiliriz? Yani az kayıpla atlatmak lazım bu dönemi. Ve o dönem öyle oldu. Ondan sonra devre arası da zaten iyi bir yükleme yaptık. Yağ oranları inanılmaz, kilo inanılmaz durumda. İdmanda devamlı oyun yapısıyla ilgili çalışmalar yapıyoruz ama yüksek tempo, arada bir dinlenme veriyor laktik asite boğulmasın diye futbolcular. Bağırıyorum idmanda, kızıyorum. E, Fatih bakıyorum alınıyor. Santrafor. <laughs> Çok kalite bir insandır. Kaptan diyorum bak bunu yapacaksın. Anlamam. Yapmadığı zaman durdurup uyarıyorum. Bana bir bakışı var, beni dövecek gibi. <laughs> Şimdi taviz yok. Aradan dört beş hafta geçti. O aradaki idmanları da yedikten sonra Fatih hocam dedi bir görüşebilir miyiz dedim gel. Hocam dedi geldiğim, geldiğin zaman eyvah ben bu, bu teknik direktörle nasıl bu sezonu bitireceğim dedim. Çok da mert çocuktur o. Dedim ki ben bakışlarından anlıyordum ama taviz yok. Hocam dedi biliyor musun dört kilo zayıfladım, şu anda kendimi kuş gibi hissediyorum. Sana çok teşekkür ederim dedi. Ben seni şimdi anladım. Hemen hemen her oyuncuda bu oldu. Ve vurduk gitti. Kıl payı şeyi kaçırdık. Şampiyonlar Ligi'ne girmeyi. Girdik hatta. Birinde tabii e, eleme usulünde Dinamo Kiev'e elenmiştik. Tabii kar, geçmiş zaman olduğu için, çok zaman olduğu için bazen karıştırabilirim ama ve Nihayet yani şunu söylemekte fayda var. Galatasaray takımı genç bir takıma.
Yaş ortalaması on dokuz olan bir takıma.
Evet. Presten kurtulamadı Galatasaray. En büyük özelliği Galatasaray'ın yapması beklenirken az parayla çok büyük işler yapılabilir Türk futbolunda. Ben bunu hep yaptım da Gençler Birliği takımına gittim. Hocam biz düştük diyor. Hayır. İki tane de Trabzon'dan ayrıldıktan sonra iki tane de futbolcu sattık ve inanın eldeki mevcut pahalı futbolcuları, iş yapmayan pahalı futbolcuları çok yüksek parayla almış ama verim alamıyor. Onları bonservislerini ellerine verdik. Alacakları kalsın. Sevinerek gittiler. Biz takım kurduk. Yine ikinci yarıda lig beşincisi bitirdik. Yani sırayla gidiyorum. Bu ülkede yöneticiler, ben hep dedim ki kulüpler şirket olsun. Kendi parasını çarçur etmez dedik. Ama maalesef şirket kuranlar da o menajerlerin <laughs> şeyine girdi, kontrolüne girdi. Bir şekilde kandırıyorlar. Ya şimdi futbolu bilen bir başkan olursan yanılmaz. Türk futbolunun kurtulması için bütün kulüplerin şirketleşmesi şart. Çünkü yöneticiler geliyor, transferleri yapıyor, kulübü borç batağına sokuyor, sonra çekip gidiyor. Eğer şirket olursa kendi parasını bu şekil harcar mı? Ya bir bakıyorsun işte birileri mesela nerede bir şey oldu? Bir başkan dedi ki ha Malatyaspor Başkanı. Ya işte Cavcav'la konuştuk, işte şundan konuştuk. Dedim ki bak birilerini dinlersen olmaz. Ya beni dinle, iki sene çalışmışım Malatyaspor Başkanı'yla. Ben dedim sizinle konuşmalarımda sizi en küçük bir yanlışın içinde oldunuz mu olmadınız? Herkes Hikmet Tanrıverdi'yi neredeyse bakan yapıyorlardı. Ama iki sene sonra başladı başkalarını dinlemeye. Dedim tehlike başladı. Bak böyle yapma. İki sene benimle beraber Avrupa'ya gittik, UEFA Kupası'na gittik.
Ama o iki senede de muhtemelen çevresindekiler çok fazla nemalanamamıştır.
Cemal Aydın'la konuştum diyor. İşte Cavcav'la konuştum diyor. Dedim ki bak başkasını dinlersen başkası bu kulübün durumunu dışarıdan bilemez. Ben dedim iki senedir beni dinledin. Bakanlık teklif edildi ya. Siyasi şey, müthiş bir ikili oluştuk dedi. Fakat işte o dediğin bazı çevreler o senin kurduğun düzeni ve ilişkiyle, yani hayatta hiç kimseye saygısızlık yapmam ama konuşmam gerekeni yüzüne karşı konuşurum. Önce bir kere futbol takımı, futbolcuyu yöneticiler ne yapar? Alır onu yemeğe götürür. Onun oynamıyorsa o bir işte bir rahatsızlık yaratır. Dedim ki futbolcuyla al yemeğe götür ama teknik konularda işte onları dinleme. Onlar hep kaçış yolu, oynamayan her zaman bir mazeret uydurur. E ben herkesten çok başarıya ihtiyacı olan benim. Bindiğim dalı kesmem. Ve iki sene müthiş gittik. Sonra biliyorsunuz Bıraktım ve Trabzon'a gittik. Trabzon'da da o çıkıştan sonra yirmi dört maçın yirmi ikisini kazandık. Bir Galatasaray maçı vardı. Onda yensek neredeyse şampiyon oluyorduk. O arada Türkiye Kupası'nı aldığımız seneydi bu. Yani ben orada belki on iki tanesi lig, işte tam bilmiyorum kaç tanesi e, kupa. En son Galatasaray geliyor. Biz şampiyonluk iddiasına Galatasaray yenersek bütün Hakan Şükür işte kulüp başkanı, kulüp yöneticisi bilmiyorum hangisiydi.
Özhan, Özhan Can Aydın'da herhalde.
Dediler ki Trabzon'un şampiyon olmasını istiyoruz. Fener'le çekişiyoruz maçtan önce. Ve
Bunu söyleyen, bunu söyleyen Galatasaray yöneticisi
yöneticisi ve şey e, Hakan Şükür demeç veriyor. Ergun Gürsoy e, e, demeç veriyor. Ve benim futbolcularıma Trabzon o e, maçtan önce kafaları bak dedim. Gevşemeyin. Ve nihayetinde var ya dört iki Galatasaray geldi bizi yendi. İlk mağlubiyetimiz. Futbolcular yemin ediyorum bana geldi bir tanesi dedi ki hocam dedi biz iki sıfır mağluptuk, biz hala maçı kazanacağız sanıyorduk. <laughs> Şimdi ve Galatasaray bizi yendi gitti, tek mağlubiyetimiz. O, o arada da işte o sene yanılmıyorsam kupayı aldık. Lig ikincisi olduk. Şampiyonlar Ligi'ne ön elemeye hak kazandık. Yani şimdi aslında konuşmak, geçmişi konuşmak çok zor. Bir de yani incitmek de istemiyorum ama Türk futbolunun bu tür şeylerden hala kurtulmuş değil. Şimdi ben,
artarak devam ediyor. Türk futbolundaki sorunlar artarak devam ediyor.
ya şimdi eskiden bakın yöneticiler para verirlerdi. Bizim Beşiktaş takımında Gazi Akınal tek başına kulübü parasını da futbolcusunu da transferini de Mehmet Üstünkaya bunlar. Daha sonra kulüplerin geliri arttı. Eğer iyi kullansalar A Z Alkmaar takımına bakın. Biz Serpil Hoca'nın kulakları çınlasın. Türk genci hepsinden yetenekli. Ama sistem yok. Doğru dürüst yapmak, iki tane maç oynayanı göklere çıkarıyoruz. Olmadan, doğmadan adamı öldürüyoruz. Bu zihniyet değişirse, Avrupa ülkelerinde bakın sekiz milyon, yedi milyon, dört milyon nüfusu olan milli takımlara bakın. Başarı var. seksen beş milyon. Tesadüflerle bazı şeyler aldılar. İyi dönemler oldu. Tamam ama hala işte yabancı oyuncular çoğaldı. Tamam, problem yok. Ama işte A Z Alkmaar gibi takım maliyeti ne? Galatasaray'ın ne? Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın ne? Borç batağındalar. Yazık. Bakın hiç saygısızlık yapmadım. Şimdi Trabzon'da oynarken Beşiktaş takımına teklif aldım.
Duyurmadım. Hocam diyor, telefon açıyor. Biz dedi sana ihtiyacımız var.
Yıldırım Demirören.
Evet, döneme. Özel uçağa gönderiyorum. Şeyini inceledim, mukaveleni. Tazminatta yok. Pat hemen böyle gece dedim ki başkan, ben böyle bir camiayı bırakıp da kaçarsam adamım diye sokakta gezemem. Şaşırdı. O zaman Murat Aksu vardı. Daha sonra Murat Aksu aldı. Ya dedi sen nasıl Beşiktaşlısın? Orada dur dedim. Hepinizden daha iyi Beşiktaşlıyım. Eski futbolcusu olarak çalışmak çok isterim Beşiktaş'ta ama böyle bir camiayı yüzüstü bırakarak gelirsem ben Beşiktaşlı değilim.
Bir duruş var.
Tabii Beşiktaş'ın bir duruşu var. Çünkü biz altyapıda bunu Hamdi Serpil Tüzün, ekmek yediğin yere ihanet etme. Türkiye öyle alışmış ki biz Beşiktaş'ı yeniyoruz veya Beşiktaş'ı yeniliyoruz. Ya Beşiktaş'a oynatmadı diyorlar. Beşiktaş'ı yeniyoruz. Ya nasıl adam? Ya kardeşim, herkesin ekmek yediği bir yer var. O içindeki Beşiktaş sevgisi ölmez. Bir duruş olması lazım. Maalesef bunları Türk futbolunda bekleme. Kulüpler bu kadar para harcıyor. Bu kadar borca giriyor. Geçmişte gençlere yönelen kazandı, hep kazandı. seksen beş milyon nüfuslu bir ülkede ve özellikle Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray dediğin zaman mutlaka gençleri ve altyapıya önem vermek lazım. Şimdi Beşiktaş takımını bazen gidiyorum, genç takımını seyrediyorum, idmanlara bakıyorum. Üç takım çalışıyor bir suni çimde. Bu bizim ayıbımız. Bu Türk futbolunun ayıbı. Katrilyonlar vereceksin, altyapını hala yani düşünebiliyor musunuz? Suni çimde futbolcu oynuyor. Üstelik de o bir sahayı üç takıma bölüyorlar. Bu ayıp. Sen katrilyonlar vereceksin. Fenerbahçe, Galatasaray'ı bilmiyorum ama ben bunu bizim Beşiktaş'ın yetkililerine de söylüyorum. Ya arkadaş, sen altyapıya eğildiğin zaman Beşiktaş iflastaydı. Türkiye Ligi'nin en formdaki oyuncularını Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray o senenin en her sene yedi sekiz tane, on tane oyuncu alıyordu. Beşiktaş düşmemeye oynadı kaç. Ne zaman gençlere döndü? Altyapısı Beşiktaş'ı iflastan kurtuldu. Siz düşünebiliyor musunuz? Rıza, Ziya, Fikret, Metin, Ali, Feyyaz on onar yıl bonservis parası harcamadın, sade futbolcuya şey yaptın. Şimdi öyle bir futbolcular almak için Beşiktaş yıllarca oynayan Metin on iki on üç yıl, Rıza on yedi yıl, ben Fikret onar yıl. O zaman ne oluyor? Esas para kulüplere kazandırılıyor. Bonservis için paralar veriliyor. Bundan kurtulursan bütçeni de ayarlarsın, borçlarını da bitirir, bitirirsin. Yani seksen beş milyonda Bulgaristan'da dünya çapında oyuncu çıkıyor sekiz milyon. Belçika'da bilmem Neler çıkıyor? Eğitim. Altyapı önem verilirse Türk futbolu kurtulur. Mecbur kaldıkları zaman veriyorlar. Bu kadar para harcamanıza gerek yok. Afrika'yı gezin, dünya yıldızlarını yakalarsınız. Ama işi bilen bir adamla takip edin. Gidip menajerlerin tuzağına da düşmeyin. Kendi ekibini kur. Şimdi Beşiktaş takımı Alman birisini getirmiş. Futbolcu izlemede. Ne kadar doğru ayrı bir şey ama bunu bizlerin de düşünmesi lazım. Kurtuluş üretmek. Sen şimdi göreceksin bu Avrupa takımlarında adam beş yüz bin dolara oynuyor, bizde, bizde on iki milyon dolara oynuyor. Aynı oyuncu. Yetiştiriyor, satıyor, yetiştiriyor, satıyor. E Beşiktaş bunu yaptı. Hamdi Serpil Tüzün döneminde bunu çok net şekilde, hatta bazı oyuncular başka kulüplere verildi çünkü önü tıkalı. Hayırlısı diyelim.
Hocam ağzınıza sağlık. Türk futbolunun gelişimi için, Türk futboluna tecrübelerinizi aktarabilmek için sizi yine bench'te, yedek kulübesinde, yönetim kadrolarında görmek isteriz.
Ben çalışmıyorum. Hiç umurumda da değil. Hiç kimseyi de araya sokmadım. Orada da bir kaos var. Ya en verimli çağımızda, ya şu anda oynanan futbol futbol mu? Ama o dönemin sizinle beraber konuştuğumuzda şöyle pres yaptırıyordum. Siz sağduyulu ve objektif baktınız. Ben dedim ki ya bunu bilen var mı? Ben rakip kaleciye bile pres yaptırırken diyorlardı ki defans oynatıyor. Algı yaratıyorlardı.
Hocam ben senin takımlarında yan pas görmezdim.
Ya, ya,
Yan pas yoktu. Bugünün futbolunda al, yana ver.
ya.
Al, geri ver.
Uykusu geliyor insanın. En iyi defans önde yapılandır. Ve dikkat edin, topu rakipten çaldığın zaman rakibi mutlaka dengesiz yakalıyorsun. Çünkü top kendinde. Bunu A Z Alkmaar takımı gösterdi. O bile yüzde otuzluk bölümde yaptı. Yüzde yirmilik dakikalık bölümde yaptı. Bu doksan dakika çok iş yapılıyor. Ben futbolcularıma diyordum ki, oğlum topu kaptırdığın yerde üç beş kişi tak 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 yaptığın zaman on saniyede on beş saniyede topu kapıyorsun. Eğer bırakırsan gelecek, devamlı yetmiş metre geri geliyorsun. Orada attığımız gollerde büyük oranda kaptığımız toplarla rakibi dengesiz yakalayıp. Çünkü en önemlisi rakipteyken topu kazandığın an rakibi dengesiz yakalıyorsun. Üzüldüm. Yani Galatasaray gibi takım, o bildiğimiz presle şey yapan takım.
Hocam ağzınıza sağlık. Var mı ilave etmek istediğiniz cümleleriniz?
Çok teşekkür ederim. Sizinle daha önce ilk başta konuştuğumuzda ilk defa doğruları gören insan olarak sizi...
Teveccüh ediyorsunuz.
Yok, kimse bana onu söylemedi. Siz bilinçli bir şekilde gidiyorsunuz, yolunuz açık olsun.
Allah razı olsun hocam. Dua edin inşallah.